Ya bütün bunların olmasından korktum ama engelleyemedim de.
Ne oldu Alize, niye geldiniz?
Ne haber? İyidir. Senden ne haber?
Hayatımıza girmeye çalışanların bizi etkilemesine izin vermeyeceğiz. Bir rüzgardan beklenmeyecek sözler bunlar.
Rüzgar ne zaman eseceğini ve ne zaman duracağını iyi bilir.
Kendi Düşen Ağlamaz dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Alize ve Serkan mutlu olsun diyenler videomuzu beğensin, sayımızı bilelim. Dizimizin yeni bölümünde Alize ve Serkan boşanma oyununu devreye sokacak. Babasından intikam almak isteyen Alize, Serkan'la boşanmak istediğini söyleyerek herkesin, özellikle de babasının yaptıklarından pişman olmasını isteyecek. Serkan her ne kadar da bu planı desteklemese de Alize'ye karşı koyamayacak ve planın bir parçası olacak. Sahte avukatların bile plana dahil olduğu bu oyun Alize ve Serkan'ın oldukça eğlenmesine neden olacak. Ancak aileler bu olayın gerçek olduğunu düşündüğü için oldukça stresli günler geçirecek. Bu durum herkesin planlardan ve yalanlardan vazgeçmesine ve hatalarından ders çıkartmasına neden olacak. Bu yaşananlar Serkan'ın sıkılmasına ve bunalmasına neden olacak. Serkan ve Alize ufak çaplı tartışmalar yaşayacak. Ancak Serkan'ın Alize'ye olan aşkı bu kavgaların büyümesini engelleyecek. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.